Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni seri izlemediyseniz izleyin. Güzel bayağı. En son Ece ile kil arıyorduk. Köylülerimizi yaptığımız zindanda mutlu yaşatmak için dekore amaçlı.
Hop.
İyi seyirler. Kendinize dikkat edin.
Bunlara bak, gri gibi oluyor renk. Bunlar hep kum.
Kum buralar, evet.
Şu, şu, şu ne şu?
Nerede? Burada kum bunlar hep. Bunlar taş. Aa, yosun var şurada. Clay daha galiba böyle küçük derelerde falan mı oluyordu?
Şu ortadaki yerdekiler.
Şuradaki olabilir. Galiba buldum. Burada var. Hadi bakalım Clay dalış ekibi.
Clay mi bu?
Şey.
Evet.
Komando. Clay komandoları. Hadi bakalım. Şey yapayım mı biraz böyle yükselti tarzı bir şey?
Arada on tane var zaten. Ne yükseltisi <laughs> yapıyorsun?
Kır kır.
Topla gidelim ya.
Çalış hadi. Ne on tanesi oğlum? Say.
Bitti bile, al.
Aferin, güzel çalıştın bugün.
Al. Ödülüm ne?
Yövmiyeni vereceğim sonra sana, ücretin maaşın.
Teşekkür ederim.
Kaç tane topladın? Zombi geliyor. Lan.
altmış dört artı altı.
Amma uzaktan vuruyor. Ya boş ver, gidelim, yazık, öldürmeyelim. Zaten adam suda yaşıyor bütün gün.
Beni de alır mısın? Tamam, bindim.
Kaç tane topladın?
altmış dört artı altı.
Bende de on tane var.
Oğlum bütün işi ben yapmışım ha.
Oğlum ben seni zaten çalıştırmaya getiriyorum işte.
Amele miyim ben?
<laughs> Evet. <laughs> Lan bir tane daha tekne buldum.
Ne buldun?
Sağda tekne var bir tane daha.
Aha, ben de ona bineyim bekle, o da benim teknem.
İyi hadi bin. Bin. Senin tekneni keşke iple benimkine bağlayıp çekebilsem.
Oha, Yunus dışarı çıktı Arda.
Oğlum intihar ediyordur belki.
Gördün mü?
Onlar öyle intihar ediyor.
Aa, bak bak bak, tekneme atlıyor manyak.
Neyse. Belki teknenle bir şey hissetti arasında. Bak burada da var.
Bu, bu clay mi?
Evet. Topla bakalım, çalış. Sana biraz yardım ediyorum hadi.
Sağ ol.
Bir şey değil. Senin için akıntıyı da keseyim mi?
Bak ben burada <laughs> kendime güvenli yer buldum.
Al senin için akıntıyı kestim. Var mı aşağıda falan daha?
Oğlum, akıntıyı kestiğin iyi oldu.
Oğlum azıcık açtım ki ayaklarına buradan su gelsin de biraz serinle diye.
Çıkamıyorum da buradan. <laughs> Buradan çıkamıyorum.
Çıktın işte.
Aa, buraya gitmiş clay'ler uçup.
O, o clay mi değil mi? Yok, taşmış.
Yok yok, kırdıklarımız uçup.
Tamam, yolculuğumuza devam edelim. Koyu renkli tekne benim de ama neyse.
Koyu renkli mi? Aynı değil mi ikisi?
Yok değil. Seninkisi açık renkli.
Aa,
Geliyor musun?
geliyorum.
Şu anda bu arada Arda deniz yollarını terk ettiğin için şey alamayacaksın.
Ne alamayacağım?
Ee, yiyecek falan böyle yolda.
Zaten şüpheliydim vereceğinden.
Bu arada bak ejderha için yaptığımız ev ne kadar heybetli gözüküyor buradan. Bu arada bak orada duruyor, evi tamamlayalım bir ara.
Evet.
Tamam, önce şu villager zindanını bitirelim.
Ejderha evi. <laughs> Villager zindanı. <laughs> Giren çıkamıyor. Korku filmi gibi.
Çoğu orada doğdu, büyüdü, öldü adam.
Harbiden abi küçücük yerde doğdular.
Şurada clay var.
Nerede?
Burada.
Hani?
Bunlar clay.
Vay Şahin göz.
Ya.
Arada yanlışlıkla Yunus kesme de.
Ne olur ki kessem. Yunus'tan bir şey düşüyor mu?
Ölür ölür yazık günah.
Hiç denedin mi?
Hayır oğlum, Yunus öldürülmez günah.
Aa, ölüyorum. Ejderhanın orada köyde uyuyalım istersen.
Ejderhanın köyüne gidelim. Clay'lerimizi aldık değil mi buradan biz?
Ejder. Evet evet topladık bayağı.
Clay'lerimizi aldıysak
Burada, dur dur. Buradakiler gelmemiş.
neydekiler gelmemiş. Ece Clay topluyor.
Tuğladan zindan yapacağımız için.
Bu arada hızlıca gidelim ejderha evine de.
Kendi evimizde mi yatacağız? Milletin <laughs> pis evinde mi?
Oğlum kendi evimiz varken <laughs> niye milletin pis evinde lan?
Milletinki daha yakın.
<gasps> Aha, olmaz oğlum. Oğlum sen ne yapıyorsun domuza? Ne oluyor lan burada? Domuza mezar kazmış adam, bu ne?
Hoppala. Aa!
<laughs> Aga ne alaka?
Aga kapat kapat. Allah seni kahretmesin.
Domuza ne alakaydı o ya? Koş hadi koş. Siz de girin de yatın evinize uyuyun, zombiler gelip kesecek sizi. Adam gelmişler bile.
Ev, evi o kadar tepe... <gasps> Çocuk,
Aa, çocuk zombiye dönüşmüş evet.
çocuk.
Yazık. Oğlum kessene, niye bıraktın gidiyorsun?
Biz <laughs> eve geldim ben.
Oğlum öleceğim.
Hadi iyi geceler.
Vallahi öleceğim. on beş level'ım.
Ben on sekiz
Bilgisayarım kasıyor yayından zaten.
Eve gel ya. Gel eve gel.
Ya üç kalbim kaldı. Öleceğim öleceğim. Neyse evin kapısı var en azından. Kapat kapat. Tamam sen kapış onlarla.
Ya iki çocuk var. Ben öleceğim.
Bekleyeyim. Lan lan. Oyundan mı çıktın?
Evet, iki tane çocuk saldırdı.
Aga yalnız uyuyamıyorum. Neyse dur yatağı başka yere koyacağım. Kap
Evin kapısını açma. İki tane çocuk zombi var.
Şurada güzel manzaraya koyayım da burada uyuyayım.
Ölmedim inşallah.
Tamam tamam. Aa yatamıyorum hala. Hayda. Ne yapacağız? Çatıya mı çıkayım?
Valla ben oyuna giremiyorum.
Giremiyor musun?
Yani giremiyorum. Girersem öleceğim.
Hile resmen. Çatıda yatacağım.
Petleri öldüremezsin değil mi?
Yok can.
Yanın
Öldürürüm aslında da bilgisayarım biraz kas kasıyor.
Bakalım. Yat, yattım kalktım. Zombiler versus atıyor lamalarla. Ay lama öldü.
Yanıp ölsün hepsi öyle geleyim. Evin dışındakiler öldü mü gideyim mi?
Hayır, Creeper geziyor. Bakayım, onun dışında bir şey yok. Sadece Creeper yüzüyor. Dakika diyeceğim. Ya alt tab yapınca. Aa patlıyor patlıyor.
Girdim Arda ölürsem. Ne patlıyor?
Girme.
Ne? Girdim.
Lan yok mu oldu? Aa kapıda Creeper var. Lan.
Ne? Ya Arda what the fuck? Girer girmez <laughs> öldüm.
<laughs> Aga ya.
Arda senin suçun tamamıyla.
Oğlum Creeper'ı izliyordum. <laughs>
Arda. on yedi level'dım tamamıyla senin suçun.
Aga neden?
Ney neden?
Neyse X P'lerini al.
Of Arda senin yüzünden
Creeper da geldi oraya. Sen nerede uyandın? Lan Creeper patlıyor.
evdeyim.
Oy.
Clay'lerimi topla orada kalmasın. O kadar clay topladım.
Creeper var aşağıda. Gelemez misin? Tekne yok değil mi?
Yaparım tekne. Evdeyim ben.
Ee, su yolunun orada bir tane kürek var. Tahta al, oraya git, tekne yap. Tekne yap gel, eşyalarım burada.
Su yolunu
Creeper senin için izliyor eşyalarını. Bir de patlamak üzere bana bakıyor. Ben Creeper'ı uzağa mı çeksem?
tahta lazım. Of Arda öldüm ya.
Allah patlıyor. Oğlum kim dedi sana öl diye?
Aa tekne buldum. Sana sordum gireyim mi temiz mi dedim. Gel dedin.
Temiz temiz.
Geldim öldüm.
<laughs> Ama seni zombi öldürdü. Oradakiler gitmişti.
Arda ya.
Ben senin orada çıkacağını bilmiyordum.
Ve orada da var. Arda senin yüzünden öldüm. Gitti X P'lerim.
Geliyor musun hani, neredesin?
Geliyorum ama yani artık hiçbir şeyim kalmadı.
X P'lerin gitmedi ki. Bende X P.
Hadi canım kaç level'sın? on yedi mi on sekiz level mı neydim ben?
<laughs> Tamam ben on yediyim.
E ikimizin toplamı.
Creeper'a ne oldu? Bu arada ben inip eşyalarını alayım ya. Yok olursan gidene kadar, gelene kadar belki.
Geliyorum ama sen bilirsin.
Gel hadi gel. Bu arada ne oldu?
Görüyorum köyü. Görüyorum köyü.
Geliyor musun ha, bakayım seni. Zombin bekliyor senin katilin aşağıda.
Geliyorum.
Altın başlığıyla bekliyor.
Oğlum bir tane zombi öldürmedin ya. Senin yüzünden öldüm.
Oğlum ben öldür öl- ben bilmiyordum ki senin orada çıkacağını.
Tam nasıl üstünde? Do- ben hiçbir şey görmedim. Server'a girer girmez öldüm.
Allah Allah, yarım kalple mi çıktın ki?
Evet, iki tane çocuk saldırınca bana korkup <laughs> quit atmış.
<laughs> Oğlum küçücük çocuklara mı öldün?
E, onların yüzünden kalmıştı.
Yazık yazık küçücük.
Girince son darbeyi de zombi vurdu.
Abi.
Arda umarım eşyalarımı cök cöklememişsindir.
Bu arada senin eşyaların bakayım ne alemde.
Oğlum bu ne? Üstüme creeper geliyor. Benim bu bahtım nedir ya?
Duruyor.
Merdivenden creeper karşıladı. <laughs>
Oğlum işte şey. Etrafından geç oğlum, etrafından geç, ne yapıyorsun?
Aa, etrafından geçeyim sonra gelsin öldürsün.
Tamam dur ben geleyim de öldüreyim.
Elimle vuruyorum. <laughs> Hiçbir şeyim yok.
Al, al, kurtardım seni, bir şey değil.
Ay sağ ol.
Vay be, hayatını kurtardım yalnız az önce.
Sağ ol.
Bir şey değil. Bak eşyaların duruyor, her şey burada, al.
Aga ya git.
Bak katilin orada, hadi yüzleş katilinle.
Nerede? Ulan. Şey şapkamı da mı çaldın?
<laughs> Katilinle yüzleş hadi. Yalnız çok vuruyor ya.
Ulan var ya.
Zor mu ya? Aha, alacak seni.
Ulan öleceğim yine.
Ece versus atıyor zombiyle. Hadi.
Niye elimle vuruyor bu?
Helal be. Al onu ye. Düşmanının eti.
Yiyeceğim.
Ye düşmanının eti.
Bir elim üstümde bir Ece'yi öldürmek neymiş?
Ye.
Aa, enerjim full <laughs> yiyemiyorum.
<laughs> Düşmanlarının etiyle besleniyor Ece. Yemiyor musun hala?
Aa, koşayım.
<laughs> Neyse boş ver.
Koşup koşup yiyeceğim beş.
Şeye falan koy.
Item frame yapıp asacağım.
Evet, çerçeveye koy onu.
<laughs>
Bilmiyorum neyse.
Bu zombi eti kutsal. Bunu frameleyeceğiz.
Evet, seni katleden zombi ve bak evin ortasında yeni bir kolon yarattı.
Ne yarattın?
Yeni bir kolon yarattı.
Bu ne Arda?
<laughs>
Çok çirkin.
Yukarıda yatağım da yukarıda benim, bak artık camda.
Sen artık tavanda uyu.
Tavan diyorum, çatı orası. Kırma oğlum. Oğlum on yedi level'ım.
<laughs> Bu beni öldürttüğün için de.
Tamam, şimdi Ece versus Arda P V P açıyorum.
Hayır hayır açma açma şaka yaptım Arda. Oyun istiyordum <laughs> sadece.
Diamond Diamond şeyimi de alayım.
Hayır Arda lütfen şaka yaptım.
Abisi oyun istiyor. Gel bakayım.
Açma. Hayır Arda P V P açarsan küserim. Ben panik oluyorum bak.
Gel gel. Gel.
Arda hayır hayır hayır.
Bu arada bu camı koyman lazım. Var mı camın?
<laughs> Sen yanında taşıyordun clay toplarken lazım oluyor. Açık mı P V P? Bakayım. <laughs> Yok.
Evet.
Açma. Hayır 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 Arda.
Ha?
Bugün öldüm. Ne sen ölürsen bana kızacaksın. Bütün X P gidecek.
Oğlum seni atarım direkt oyun.
Açma. Açma ben öldürürüm seni açma.
<laughs> Nasıl öldürürsün oğlum?
Ya açıyorsun gördüm yayından. Yürü git.
<laughs> Oğlum yayını izle. <laughs> Ya, yandan yayını mı izliyorsun sen?
Baktım açıyor musun P V P?
Yok yok açmıyorum.
Açık mı?
Hayır oğlum. P V P ben açar mıyım hiç?
Ayarlar.
<laughs>
Arda küserim.
Neyse neyse tamam hadi açmıyorum.
Açma zaten yeterince travma yaşadım bugün.
İyi peki hadi. Ee, kaç clay'imiz oldu? Bende yirmi üç tane var.
Bende üç buçuk stack var.
Bence o duvar tamamlanır.
Bence de eve gidip pişirelim bunları en iyisi. Lavımız var mı? Lavla pişirsek daha iyi olur.
Var var evde var. Tekneleri şu ileriye bırakmıştım ben. Sen başkayla geldin.
Of bir level ya.
Dursun o tekne.